Merhaba arkadaşlar. G S M İletişim'de Xiaomi Redmi Note sekiz Pro ekran değişimi yapacağız. Cihazın ekranına görüntü gelmiyor. Ee, herhangi bir sebepten dolayı müşterinin sorunu, e, cihazın görüntüsü gitmiş. Herhangi bir sebep ne olduğunu o da tam bilmiyor. Cihazı şarja taktığımızda akım çekiyor ama cihaza herhangi bir görüntü gelmiyor. Cihazın arka kapağını açabilmemiz için ısı tabancamızı iki yüz derece ayarda olmak koşulu ile ısıtıyoruz. Yapışkanların rahat bir şekilde sökebilmesi için. Cihazın, e, arka kapağı, parmak okuyucusu. Kapağı sökerken bu parmak okuyucu flexine dikkat etmeniz lazım.
Cihazda daha önce bayağı bir müdahale edilmiş. Görüldüğü gibi üstte, e, anakartın üstünde. Burada metal kafesler olması lazım. Koruyucu kafesler. Bunların hepsi sökülmüş. Anakart e, işlem görmüş. Ama biz gene de ekran değişimimizi yapalım. Bakalım, bir kontrol edelim. Cihazın iç kulaklık filtresi. Eski ekranı. Cihazın çerçevesinde eski ekranı tutan, yapıştıran oradaki yapışkanların temizlenmesi çok önemli. Yoksa oradaki herhangi bir kalıntı, eski yapıştırıcı mevcut ekranın zarar verir ve düzgün oturmasını engeller.
Ekran değişimi yapıldı. Ee, Xiaomi Redmi Note sekiz Pro ekran değişimi. Ee, ama bakalım usta, bir şarja takalım. Cihazın mevcut sorunu cihazın ekrana görüntü gelmemesiydi. Ama bizden çok talep edilen bir videoydu Xiaomi Redmi Note sekiz Pro ekran değişimi. Ee, video ekran değişimimizi gerçekleştirdik ama cihazda görüntü sorunu halen devam ediyor. Ee, bununla ilgili çalışmalarımızı, tamiratlarımızı yapıp cihazı kurtarmaya çalışacağız. En azından ekran değişimi videomuz e, başarıyla gerçekleşti. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dileriz.